Hipnoterapinin kurucularından Milton Erickson'ın çalışmalarında izlediği yollar herkesi çok şaşırtmıştır. Bu yaratıcı ve akıl almaz yöntemler nasıl bu kadar etkili olabilir? Bilinçle düşündüğünüzde aklınızın almayacağı bu yöntemler aslında Erickson'ın en güçlü yanıydı. O danışanının bilincinden çok bilinçaltıyla iletişim kurmayı tercih etmiştir. Bu sayede değişmesi imkansız olanları bile mümkün kılmıştır. Erickson'ın bir danışanıyla çalışmasını inceleyerek nasıl yaptığını öğrenelim. Genç bir adam sürekli falcılara gidip hayatıyla ilgili kararları onların kehanetlerine göre alıyordu. Evlenmek, iş değiştirmek, hatta ne yiyeceğini bile falcılara soruyordu. Hayatı felç olmuştu. Ailesi onu getirdiğinde Milton Erickson ona alışılmadık bir plan yaptı. Erickson adama dedi ki, "Senin gittiğin falcılar amatör, ben senin geleceğini çok daha net görüyorum. Mesela yarın sabaha kadar koca bir çöp tenekesinin içine girip başına mavi tüylü bir şapka takacaksın. Bunu yapmazsan geleceğin mahvolur." Adam şoke oldu. "Bu saçmalık, ne çöp tenekesi ne mavi şapka, siz delirdiniz herhalde doktor," diye bağırdı. Erickson omuz silkti. "Kehanetim bu ama tabii sen bilirsin, özgür iraden var." Hikayenin devamında neler olacağını düşünürken diğer taraftan şunlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Hikayede geldiğimiz yere kadar baktığınızda Erickson'ın profesyonel bir falcıymış gibi davrandığını fark etmişsinizdir. Akıl almaz saçma yorumlar yapmış bir terapist mi hipnoterapinin kurucusu diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun danışana nasıl bir faydası olabilir? Neden böyle davranıyor olabilir? Bir insan böyle saçma şeyler söyleyen bir terapistle nasıl çalışmaya devam eder? Bir taraftan bunları düşünürken diğer taraftan bu tarz hikayelere devam etmemiz için beğenip takibi alabilirsiniz. Şimdi hikayeye devam edelim. Ertesi gün adam Erickson'u aradı ve öfkeyle bağırdı. "Çöp tenekesine girmedim, mavi şapkayı da almadım ve harika hissediyorum." Erickson sakince sordu. "Peki, bu kararı kendin mi verdin?" Önce bir sessizlik oldu ve sonra adam ağlamaya başladı. Erickson'ın tabiriyle falcının kehaneti aslında o kadar absürt bir talepti ki danışanın içindeki özerklik ateşini körükledi. Erickson, insanın doğasında saçma emirlere isyan etmek vardır. Ben o isyanı onu özgürleştirmek için kullandım der. Adam falcılara gittiğinde aslında kendi hayatının kontrolünü başkalarına vermişti. Erickson'ın saçma talebi ona şunu fısıldadı. Başkalarının senin için seçtiği kader aslında bir çöp tenekesidir. Gerçek kontrol sende. Ama nasıl Erickson hiç böyle bir şeyi doğrudan söylemedi diyor olabilirsiniz. Milton Erickson söylemek istediklerini dolaylı şekilde söyleyebilmesiyle ünlüdür. Erickson şunu da çalışmalarında açıkça söylemedi. Kendi kararlarını kendin ver. Onun yerine danışanın bu sonucu kendisinin keşfetmesini sağladı. Çünkü danışanın kendi aklıyla bulduğu çözüm terapistin önereceğinden on kat güçlüdür.
O günden sonra adam falcılara gitmeyi bıraktı. Erickson'un çalışma notlarından bazılarına bakalım. Bazen insanlar kaderlerini başkalarının ellerine bırakır. Bu bir terapist bile olsa başkasının kaderine karar vermemelidir. Terapistin görevi o ellerin boş olduğunu göstermektir. Hayır deme kasınızı güçlendirin. Çünkü başkalarına hayır diyebilen eninde sonunda kendine evet der. Terapideki en güçlü an danışanın terapiste karşı çıkarken aslında kendi hayatını savunduğunu fark ettiği andır. Asıl değişim ve gelişim o anda başlar. Gerçek terapi, falcıların kehanetlerine rağmen danışanın içindeki bilgeyi uyandırmaktır. Erickson, insan doğası söylenileni yapmamak üzerine kuruludur diye savunur. Bilge terapist bu direnci danışanın lehine çevirerek danışanların inadını kendilerinin kırmasını sağlar. Erickson'dan öğreneceğimiz elbette çok şey var. Farkında olmadan sizi etkileyen, yapmak istemediğiniz şeyleri yapmanızı sağlayan çok insana maruz kalıyorsunuz. Onların sizi yönetmesini istemiyorsanız artık bir karar verme zamanı. İnsanlara veya eşyalara istemeyerek para, emek, zaman harcıyorsanız, şimdi bu yönlendirmelerden nasıl korunacağınızı öğrenmelisiniz. Sizce günümüzde insanların modern falcıları neler? Yorumlara yazın.